Mutfağımdan herkese merhaba. Refika'nın dünyasına hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan yaklaşık üç ay önce kurduğum çeşitli sirkeler vardı. Bazılarının süzme zamanı geldi. İçlerinden bir tanesi bozuldu. Neden bozuldu? Nerede hata yaptım? Bunu anlatacağım. Bozulmuş sirke nereden anlaşılır? Bunu göstermek için dökmedim sizlere. Bu nar sirkem. Bunun süzme zamanı geldi. Bunu beş Kasım'da kurmuşum. Yaklaşık üç ayı geçti. Bugün nar sirkemi e, süzeceğim. Bu da ahlat e, sirkesi. Bunu da dokuz Kasım'da e, kurmuşum. E, bakın içinde e, sirke anası ne kadar güzel görünüyor. E, iki tabaka halinde oluşmuş sirkemiz. Nar sirkemiz de berrak, dibe çökmüş. Onun da sirke anası görmüş olduğunuz gibi. Burada görülüyor, aşağıda çökmüş. Bakın bunun da iki kat oluşmuş sirke anası. Hemen yanında da üzüm sirkesi var. Bunu da Kasım'da kurmuşum. Fakat bunu bugün süzmeyeceğim. Elma sirkemle aynı günde kurmuştum bunları. Elma sirkesiyle üzüm sirkesini aynı anda kurdum. Videosunu çektim ama paylaşmadım. Sirkem olduktan sonra süzerken videosunu çekip sirke kurulum aşaması ve süzme aşamasını aynı anda paylaşmak için bekledim. Elma ve üzüm sirkesini ayrı videoda paylaşacağım. Burada güvem sirkesi var. Bir adı da çakal eriği bunun. Bu da çok güzel oldu. Bunun videosunu da çektim. Bu da mandalin sirkem. Bozulmuş olan sirkem de bu. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bunun neden bozulduğunu birazdan size anlatacağım. Bozuk sirke nasıl olur? Bu nereden anlaşılır? Bunu da paylaşmak istedim sizinle. Evet, görmüş olduğunuz gibi kötü bir görüntü. Zaten kokusu da normalde bildiğimiz küf gibi kokuyor.
Bu şekilde içini göstermek gerekirse bunu da bozulmuş sirke nereden anlaşılır? Bu şekilde görmüş olduk. Ben bu sirkemi iki defa kurtarmaya çalıştım ama olmadı. Ve ben de bu şekilde beklettim. Sirkem neden bozuldu? Mandalin sirkesini kurarken ben mandalinleri blenderdan geçirdim. Öyle olunca da fazla parçalanıp mandalin zarları suyun üzerinde kaldı. Sabah akşam karıştırsam da zarlar hafif olduğu için bir türlü suyun altına dibine çökmedi. Elimle gelişigüzel e, sıkıp bıraksaydım ilk on günde sabah akşam karıştırdığımda dibine çökecekti. İlk günden beri sirkemde bir terslik olduğunu zaten anlamıştım. Hissettim. Birkaç defa kurtarmaya çalıştım ama olmadı. Üzerinde oluşan e, küf tabakasını birkaç defa aldım. Olmadı. Neyse, ben de bir tecrübe kazanmış oldum. Deneme yanılma yöntemiyle. Bozuk sirke nasıl olur bunu da paylaşmak istedim ama e, sirkelerim diğerleri gayet güzel oldular. Mis gibi kokuyor hepsi de. Şimdi nar sirkemi süzmeye geçeceğim. Böyle bir e, hunim var. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi süzgeci var. Bununla sirkemin üzerindeki önce berrak suyu kepçeyle alacağım. Daha sonra posalı kısmını e, tülbentten geçireceğim. Sirkemizi çok fazla bulandırmadan süzüyoruz. Şahane bir rengi var. Kokusu da muhteşem bir koku. Çok güzel bir sirke olmuş. Keskin bir sirke kokusu var. Şahane. Evet, bunu e, nasıl tüketebiliriz? Hem salatalarımızda hem de sabahları bir miktar suyla karıştırıp iki yemek kaşığı kadar suyun içine koyup bir bardak su, suyla içerek antioksidan olarak bağırsaklarımıza çok faydası var. Siz de kendi sirkenizi evinizde kendiniz kurabilirsiniz. Ben bunu direkt hepsini karıştırıp da süzebilirdim ama üzerinden berrak suyunu önce almayı tercih ettim. Sirkelerimizi muhakkak ağzı dar şişelere, kavanozlara koymamız gerekiyor. Hava giriş çıkışını engellemek için. Güneş ışığı görmeyen karanlık bir dolapta muhafaza edebiliriz oda sıcaklığında. Bunu hemen şimdi de tüketebiliriz. Eğer varsa zamanınız bir tanesini kapatıp bir üç ay daha bekletebilirsiniz. Yarısını da hemen tüketebilirsiniz. Sirke süzülme zamanı en az sekiz hafta ile on iki hafta arası mutlaka sirke beklemesi gerekiyor. Öyle yirmi günde bir ayda filan sirke oluşmaz. İçindeki sirkeyi değerli kılan fenolik bileşimlerin tam oluşması için mutlaka en az on iki hafta, yani yaklaşık üç ay beklemesi gerekiyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Sirkenin sirke anası oluştuğunda sirkenin dibe çöktüğünü gördüğümüzde Süzme zamanının geldiğini anlamış oluyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi süzgecin dibinde hiçbir e, tortu oluşmadı, yok. E, çünkü e, diğer tortularla beraber karıştırmayıp önce berrak suyunu önden aldığım için gayet güzel oldu. Şimdi e, çok fazla doldurmuyorum. Ağzını kapatacağım ama daha sonra şimdi içerisine sıkışan havanın çıkması için bir kenarda bekleyecek. Daha sonra kapatacağım. Evet, biraz dibe yaklaştım. Şimdi içerisinden sirke anasını alıyorum. Evet. Evet, çok güzel, şahane bir sirke anası oluşmuş. Kapkalın tabaka olarak. Bakın. Çok güzel. Şimdi bir tane daha var içerisinde. Onu da alacağım. Hatta başka bir kat daha var. Kat kat sirke anası oluşmuş arkadaşlar, bakın. En kalını da aşağıda, en altta oluşmuş. Onu da bozmadan almak istiyorum, bakın. Kat kat oluşmuş, görmüş olduğunuz gibi. Muhteşem bir şey. Aman Allah'ım, harika. Ne güzellik. Bunları daha sonra seneye başka sirke yapımında kullanacağım. Şimdi kavanozlara alacağım bunu. Bunu muhafaza etmek için içerisine biraz da kendi sirkesinden koyup dolapta bekletebilirsiniz. Bir yıl boyunca hiçbir şey olmaz. Ağzını kapatıp içerisinden hava kabarcıklarını bu şekilde çıkardım. Hemen kapatmıyorum. Birazdan kapatacağım. Evet, bunu bu şekilde dolapta ağzı kapalı bir şekilde bir yıl boyunca daha sonraki sirke yapımında kullanmak için kaldırabilirsiniz dolabınıza. Evet, kalan sirkemi de sirke analarını aldıktan sonra bu şekilde tülbent koymuş olduğum kabın içerisine boşaltıyorum. Bakın ne kadar posalı. Eğer ilk baş berrak suyunu almamış olsaydım tekrar posaların dibine çökmesi için beklemiş olacaktım. Narın kalan posalarını da bahçedeki çiçeklerin diplerine toprağa boşaltacağım. Müthiş derecede faydası olduğunu duydum.
Bu da bir süre sonra üstü tamamen berraklaşacak. Dibine posası çökecek. Evet, nar sirkemi süzdüm. E, sirke anamı kavanozuma koydum. Dolaba kaldıracağım. Bu alttaki posalı e, sirkemi de e, üzerine berrak suyu çıktıktan sonra onu da süzeceğim tekrardan. Bunu üç ay sonra kullanacağım. Diğerlerini de daha sonra ayrı videoda göstereceğim. Bir videomun daha sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.